Merhabalar sevgili dostlar, ben Gezgin Nuri. Yeni YouTube kanalım Gezgin Nuri otuz beş. Ahmet Adnan Saygun Kültür ve Sanat Merkezi'nde ikinci katta Rana Yardımcı Hanım'ın davetiyle buraya geldim. Türk Dünyası Güzel Sanatlar Birliği Esintiler Uluslararası Sergi İzmir ikinci iki Haziran'la beş Haziran tarihleri arasında iki bin yirmi beş tarihinde burada. Küratör Sevinç Yurtseven, Türk Dünyası Güzel Sanatlar Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Ege İzmir Bölge Sorumlusu ve birçok profesörümüz, listeyi YouTube kanalımın altında açıklamalarda paylaşacağım. Bu sergiye katılıyor. Eserleri yavaş yavaş size yansıtıyorum. Gerçekten muhteşem ve farklı eserler var. Ahmet Adnan Saygun Kültür ve Sanat Merkezi üst katlarında ve alt katlarında sergiler bulunuyor. Gerçekten bu eserlerin her biri ayrı bir emek istiyor. Her biri muhteşem bir teknik gerektiriyor. Kolay değil. Şu taraftaki eserleri de sizlerle paylaşayım. Ortadaki Poseidon. Yanılmıyorsam Denizler Tanrısı.
Sevgili dostlar, şurada da muhteşem bir teknikle iki ayrı eser var. Burası bir sokak. Yanılmıyorsam İstanbul bin sekiz yüz elli bin dokuz yüzlü yıllar ya da İzmir. Burada da Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resmi ve üç boyutlu hareketli. YouTube kanalım Gezgin Nuri. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.